Yo, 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 yo. Mesaj alındı mikrofonda Kerem. Haddini bilecek karayel hemen. Bu dediklerimi sustuklarıma say. Gönülleri fetheder mavi ay. Yo!
Lafımız diss atana ok atana değil, kemankeşin önünde saygıyla eğil. İster sakla ister yay, gönülleri fetheder mavi ay. Yo! Ne diyor bunlar ya?
Ninni söylemeye başladılar, baksana.
Ne oldu karayel? Sustun kaldın öyle, laflar gecikmez Kerem mikrofona geçince.
Diss atma disin, kralı burada. O göbekle yuvarlan yokuş aşağı.
Mikrofon sende, bizim başımız mı kel? Her yoldan zafere koşar karayel. Yo!
Sus pus ol, kalırsın cezaya. Gerildiğinle kal, oku fırlatma.
Duysa bu şarkıyı remix yapar D J. Her yoldan zafere koşar mı ki karayel? Yo!
Zafere koşar karayel, yo!
Toplanın. Tek tek tanıyalım bunlar ne iş yapar on kaplan gücünde mavi ay. Sağduyuyla düşünür lider Mete. Elif Doğan'ın kızı sözü geçer böceğe.
Yollar tükenirse Burak icat yapar.
Gönülleri fetheder mavi ay.
Asya desen bilgisayar sihirbazı.
Duymayan kalmasın Kerem'in şarkısını.
Yüreğin yoksa şimdi hemen cay. Gönülleri fetheder mavi ay. Yo, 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 yo. Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Yo!
Yo, yo, yo! Atan tutan çoktur ama içi boştur. Mavi ay sendeyiz. Hadi bizi coştur. Yo!
Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Yo!
Gördünüz değil mi suratlarını? Nasıl da bozuldular. Hak etmişlerdi ama.
Vallahi beni çok şaşırttılar. Hiç beklemezdim onların rap söylemelerini.
Ben dururken onların lafı bile olmaz.
Evet Kerem, sen bir numarasın.